Sizler için gezmeye devam ediyoruz. Bugünkü rotamız Ege bölgesi ile Akdeniz bölgesinin tam kesiştiği nokta, Yedigöller bölgesinin merkezi Isparta. Isparta gülleriyle meşhur. Gül diyarı diye biliniyor. Isparta'ya geldik. Isparta'da da bugün Eğirdir Gölü manzaralı Barla'dayız. Barla, Isparta merkeze yirmi kilometre uzaklıkta bir dönemler Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin de ikamet ettiği Eğirdir Gölü manzaralı doğasıyla, tarihiyle inanç turizmi açısından önemli bir nokta. Şimdi burayı gezmeye başlıyoruz. İyi seyirler.
bin dokuz yüz yirmi yedi yılının başlarında geldi Barla'ya Bediüzzaman. Uzun ömrünün tükenmez sürgünlerinden birisi savurmuştu onu buralara. Geldiğinde gölün buzları tam olarak çözülmemişti diye anlatır tanıklar. Buzlar tam çözülmese de göl uysal dalgalarla kıyıyı dövmeye devam ediyordu. Bahar yakındı. Esaretleri, sürgünleri ve kırgınlıkları arkasında bırakıp Van'a dönmüştü Bediüzzaman. Dünyadan el çekmiş, büyük bir fırtınanın içinde savrulan İslam'ın sorunlarına çözüm aramaya karar vermişti. Ama kendisi bir başka fırtınanın içine düştü. bin dokuz yüz yirmi beş yılının başlarında patlayan Şeyh Said isyanı bahane edilerek sürülen binlerce insandan birisi oldu. bin dokuz yüz yirmi altı yılının Mart başlarında Van'dan yola çıkan Bediüzzaman, uzun deniz yolculukları Burdur, Isparta derken bin dokuz yüz yirmi yedi yılının bahar başlarında geldi Barla'ya. Muhacir Hafız Ahmet'in evinde kaldı kısa bir zaman ve sonra yaklaşık yedi yılını geçireceği küçücük eve çıktı. Başlangıçta bir sürgün hocaydı halk için. Bir parça uzak, biraz tetikte durulan sürgün bir hoca. Ve hoca sürekli takip altındaydı. Ama dağlarda eriyen karlar gibi tereddütler aşındı, mesafeler eridi.
Soruları vardı insanların, sordular. Ülkeyi ve dünyayı kasıp kavuran fırtına içinde savrulan imana ve İslam'a, hayata ve ölüme dair sorular. En baştan başlayıp söze, kabir kapısı açıktır dedi Bediüzzaman. Söz duyuldu, sese ses verildi. Eğirdir Gölü'nde halka halka büyüyen dalgalar gibi Bediüzzaman'ın etrafında insanlar çoğaldı ve bir kardeşlik halkası kuruldu Barla'da. Sürgün Hoca'nın hayatı bahara dönerken Barla, dağı taşı ve kurdu kuşu ile bir medreseye dönmeye başladı. Şamlı Hafız Tevfik, Sıddık Süleyman, Binbaşı Asım, Albay Hulusi, Ahmet Hüsrev ve Barlalılar, İslam köylüler, Bedreliler ve İlamalılar, Savlılar, Atabeyliler, uzak yakın yerlerden gelenler, köylüler ve kentliler. Eri ve komutanı, alimi ve köylüsü birlikte yürüdü Çamdağı'nın yolunu ve birlikte baktılar katran ağacının gölgesinden karşıda uzayıp giden ovaya. Şaşarak ve şükrederek baktılar Yaratan'ın verdiği nimetlere. O medresede herkes talebe ve herkes hoca oldu. Ama Albay Hulusi ile Ahmet Hüsrev'in yeri başkaydı bu halkada. Soruları derin, merakları sonsuz ve bağlılıkları kayıtsızdı. Bu vasıfları onları eşitler arasında birinci yaptı. Risale-i Nur Külliyatı'nın ana metinleri Barla'daki ders halkalarında erdi kemale. Sözlerin, mektubatın tamamı, lemaların bir kısmı ve şuaların bazıları Barla'nın dağlarında, küçücük evlerinde, Muş Mescidinde, Sıddık Süleyman'ın cennet bahçesinde yazıldı. Evin önünde yükselen çınarın dallarında, Çam Dağı'nda katran ağacının üstünde söz yazıya döndü. Yaz kardeşim dedi Bediüzzaman ve yazdılar. Anadolu taşrasında binlerce nüsha yazacak binlerce insan vardı. Yazdılar, dağıttılar ve yeniden yazdılar. Kağıda düşen her söz bir karşılık buldu hayatta.
Geldiğinde bir sürgün olarak değil, kaderin mahkumu olarak görmüştü kendisini Bediüzzaman. Kaderini yaşadı ve bir yaz günü ayrıldı Barla'dan. Geldiğinde Eğirdir Gölü'nde henüz buzlar çözülmemişti. Ama bahar yakındı. Arapça yazmak yasaktı, insanlar elleriyle yazdılar. Binlerce, on binlerce nüsha yazdılar. Bediüzzaman binlerce, on binlerce nüshayı okudu, tasih etti. İmanın ve İslam'ın kışını bahara çeviren fikrin omurgası böyle inşa edildi Barla Medresesi'nde. İşte Barla lahikaları kış bahara dönerken yapılan şahitliğin tutanaklarıdır.